Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta dediğim gibi Goldcraft'ta ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi, sadece kanalıma kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar, ben bunları kırıp şey yapıyormuşuz. Bunun amacı gidip bunlardan toplayıp 32 tane verip para kazanıyoruz. Bakın şurada paramız. Mesela ben az önce biraz şey yaptım. Dün ne kadar sattım. 70 dolar oldu. O yani daha onu öğrenmem iyi oldu. Tam olarak 200 lira mı ne veriyordu herhalde, hatırlamıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok çıkıyor, o yüzden de bakın şimdi göstereceğim. Oha, daha var mıydı lan bizde? Ana dur. Şimdi şöyle 4.64'lük olmuş. Ben gidip bunları koyalım. Kıracağım. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkarız tabii. Hop. Hop. Tamam. Bakın şimdi. Burada 5 tane çeşit var. Biri taş, biri toprak, biri şey işte. Neydi lan? Kum. He. Odun var, bir de lapis var. Bu lapisleri böyle satıyorsunuz bunu mesela. Kaç tane alıyoruz bu arada? 32. 32 tane alıyoruz işte. Bakın bir sürü paramız oldu. Oha, 1750 oldu lan. Ben biraz da başka şeyler satalım. Odun satalım biraz. Şöyle. 32 tane kıralım. Tıp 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 tıp. Tıp tıp. Hadi bakalım. Güzel, çok konuşmazsam kusura bakmayın. Çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum yani. Dıt dıt dıt. Ha bu arada arkadaşlar bayram bitti. Gene de bayramınız mübarek olsun. Ben önceki videolarda beni unuttum bilmiyorum ama. Şöyle. Ay.
Bir dakika. Bir 64 olsun ya. 64 olsun. Zaten az kaldı. Ya hadi önüme niye geçiyor? Bir arkadaşlar ben çit aldım. O yüzden bunlar bende var. Yoksa bende şu onlar yok. Şöyle. Şimdi bir de şuradan yemeğimizi yiyelim.
Yeah, şimdi oradaki istiyorlar.
Biri buraya kazma atmış. Sağ olun. Kazmanın canı azalıyordu. Ha. Ha dur, 3 tane daha kazalım. Dıt dıt dıt. Zaten bir dokunuyor kırılıyor lan. Bildim. Bunu gidelim. Oha, param niye azaldı? Az önce param azaldı sanki. Oha, 250 dolar verdi. En çok para veren hangisi? Ha. Bu taşla odun en çok para verir. Ama lapis kolay yapıldığı için 150 lira. Hı. Ama biz 150 lira kasak ya. Bunlarla da bu paralarla da marketten bir şeyler alabiliriz yani. Bakalım bari. Bu da 32 tane alıyor ya, çok ya. O yani 150 dolar veriyor, çok da isteyecek yani. Bir zahmet yani, değil mi? Bir 2.64 yapalım. Bir yeter zaten. Sonra bir markete gideceğim. Orada market vardı. Tabii buradan nasıl gidiliyor onu bilmiyorum. Dıt dıt. Tamam oldu. Dıt. Bir de 32 tane daha yapak mı? Hadi 32 yapalım. 37 oldu tamam. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkalım.
Buraya tıklayalım. Hemen paramızı alalım. Şöyle. Oh tamam aldık. Oh süper. 2900 liramız oldu. Aslında bir 32 tane daha yapalım. Sonra da gidelim. Tam 3000 olsun yani. Abi düşünsene yani. Şu kadar para bak. Yani şöyle gideyim. Bakın bakın bakın. Düşüneceğim bir dakika. Allah kırılmıyor ya. Blok da mı yok? Abi blok var. Blok varsa çıkak. Allah delirdi. Oh. Tamamdır. Sen de satabilir mi? Satamıyorum. Dur. Lan dur. Sattım. Lan ne oluyor? Kendi kendine oluyor. Tamam. Neyse dur. Şöyle market desem markete gider mi acaba? Market. Dok yazsam.
Şimdi her yere gel.
Açık. Abi de PvP yerine geldi bu. Ana. Abi kesmeyin, o kadar şeyim var ya. Neyse zaten ölmemiz lazım yine. Öldürün beni. Tamamdır. Paramız zaten var. Kitimizi de alalım şuradan. Nerede lan kit?
Bir tane gidiyor.
Cute. Gel bakayım. Cute gelsene cute. Lan cute. Cute gelsene. Cute. Döverim seni. Tamamdır. Şimdi market. Market market. Gördüğünüz gibi bir tane tahta kılıç, bir tane taş kazma, bir tane tahta balta, 4 tane de elma var.
Güzel.
Gitti. Markete gideceğiz, tamam. Git abi. Oh burada her şey var ya. Boyaları ne yapacağım ben? Boyalar. Boyaları ne yapayım ben? Ya şöyle bir elmas falan satıyorlar ama çok pahalı be. 10.000 dolar. Kaç tane veriyor ki? Bakayım. 16 tane veriyor. Aslında mantıklı. Yani. Bu ne? Ha bu. 2000 dolar bir tanesi. Ya aslında bu bölümden hiçbir şey bize lazım değil ha. Lazım değil ya. Aslında kazma alabilirim ben. Diamond değil de. Demir kaç lira?
Başka bir şey yok mu? Şöyle bakayım etrafa. Ha, Golden Apple. Lan benim buraya konuyor.
Baba şaka yapma. İşe gitme. İşe gideceğim diye şaka yapma.
Yemek var. Golden Apple var.
Şaka yapmıyorsun.
Bize yemek lazım değil çünkü kitemiz var.
Baba.
Ve bize yardım ediyor zaten.
Sen benimle şaka mı yapıyorsun?
Bloklar.
Peki niye iş kıyafeti var sende?
Abi ya, blokları ne yapacağız ki? Blok zaten kazarız.
Ama ben iş kıyafeti bilmiyorum.
Aslında tahta varsa tahta da alabiliriz ya. Odun var mı? Yok herhalde. Abisi, aa varmış. Hangi odunla? Hangisiydi? Abo. Yok abi herhalde. Yok mu lan? Abi olsun ya. Dark var, shield var. Abi ya istediğim odun yok. Allah belanı. Ya istediğim odun niye yok? Taş var mı? Kırık taş da yok. Herhalde satmayak diye satmıyorlar. Neyse o zaman gidelim. Tamam ama. Kafalar var. Oha 10.000 dolar ne? 10.000 doları ne yapayım? Zırhlar. Aa, zırh alabiliriz. Yani alabiliriz. <laughs> Bunların tanesi 1 lira lan. Aa, ne kadar ucuz.
Bakın.
Ana. Oğlan çok ucuz. Bu ne? Vallahi 4000. Abi deri zırh alak mı? Alak vallahi. Aynen hadi. Alak zaten 1 lira. <laughs> 1 dolar ne lan? Ana iki tane bot aldım. Niye iki tane bot aldıysam? Buraya atayım, birisi gelir alır.
Belki botta bir şey seviyorsun.
Hadi bakalım gidelim. Şunu basayım da. Hey, basayım ya. Başka bir şey var mı? Ona da bakayım sonra gideyim. Bak burada da bir şeyler var. Bana ne? Chest falan var aslında. Bunlar da işimize yarayabilir.
Evet.
Yani.
Ağaç mıdır?
Belki.
Ağaç.
Ha, bunlar ormanda kendimize ev yapıp klan kurmak için.
Bakayım.
Aynen lan. Aslında bunları sonra alırız ya. Şimdi ben klan kurmayı düşünmüyorum. Klanım oyun listesi zaten. Tamam. Aa var ya. Şu da çok almak için. Aa, nerede? Bir dakika ya. Başka bir şey yok mu? Yemeğe lazım yok. Golden Apple kaç lira?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ve 11.
Golden Apple al. Oo çok. Bayağı paramız oldu dedik de bu da yetmiyor yani. Bir dakika, video kaç tane olmuş bakıp geliyorum.
11 tane var diyor.
İyi tamam da 13 dakika 15 saniye olmuş.
Herkese burada kendime yeniden alacağım.
Dur yazayım.
Çıkaracağım. Ben hep uyuyorum. Sabah
Diyor.
Ben oğlum.
Sabah mı? Ha ya he. Ya bir git. Ya bir git. Ya bir sağ. Ha tamam. Şimdi. Şey diye geri diyek. Allah geri diye. Ya bay.
Nasıl?
Kafam karıştı. Ama bize arabaya yeşilliyor. O zaman bari biraz kapışak. Arabada. Abi aldığım her şey boşa gitti iyi mi? Ya da 1 dolar da bir şey aldım. <laughs> Dur abi biraz daha biz para kazanalım ya. Çok az. Çok çok. Hadi maddelerden biraz daha kazanak var.